Amerika Birleşik Devletleri, Nicolas Maduro'yu kaçırmak için sıradan bir hamle yapmadı. Aylar süren, katman katman örülmüş tam anlamıyla askeri bir strateji devreye sokuldu.
63 yaşındaki Maduro'nun nerede uyuduğu, ne yediği, ne giydiği, hatta üst düzey askeri kaynaklara göre evcil hayvanlarına kadar her detayı adım adım izlendi. Bu takip yalnızca dış istihbaratla yapılmadı. Venezuela hükümetinin içinden isimler de bu zincirin içindeydi. Aralık ayının başında planın adı konuldu. Mutlak Kararlılık Operasyonu. İngiliz basını ABD'nin bu operasyonu nasıl adım adım hazırladığını ortaya çıkardı. Amerikan birlikleri Maduro'nun Caracas'taki güvenli evinin birebir tam ölçekli bir kopyasını inşa etti. Girişler, kaçış rotaları her metre defalarca prova edildi ve sonra sadece doğru an beklendi. Her şey olağanüstü bir gizlilikle yürütüldü. Kongre bilgilendirilmedi. Süreç dışarıya kapalı tutuldu. Hava koşulları, zamanlama, siyasi risk. O an geldiğinde Cuma gecesi 22.46'da emir verildi. Operasyon hava, kara ve denizden başlatıldı. Toplam 2 saat 20 dakika sürdü. Amerikan kaynaklarına göre gece boyunca 150'den fazla hava aracı kullanıldı. Bombardıman uçakları, savaş jetleri, keşif uçakları. Yerel saatle 02 civarında Caracas'ta patlamalar duyuldu. Gökyüzü dumanla kaplandı. Patlamalar sürerken ABD güçleri kente girdi. Trump, hedef alınan güvenli evi şöyle tanımladı. Burası sıradan bir ev değildi. Caracas'ın merkezinde ağır şekilde tahkim edilmiş bir askeri kale ve ekledi. Bizi bekliyorlardı. Geldiğimizi biliyorlardı. Bu operasyon sadece bir baskın değildi. Bu, modern savaşın perde arkasında nasıl yürütüldüğünün açık bir göstergesiydi. Ve şimdi soru şu. Dün Maduro'ydu. Yarın kim olacak? Gerçeğin peşindeysen, perde arkasını merak ediyorsan takipte kal. Çünkü anlatılmayan daha çok şey var.